Kabilede Kur'an'a rastlamamış biri ve dini olmayan biri için ne dersiniz? Afrika'nın ortasında e, hiçbir şeyden haberi olmayan biri tek tanrıya tapmaktan sorumludur kardeşim. Neden sorumludur biliyor musun? Çünkü e, tek tanrıya tapmaktan, Kur'an'dan sorumlu değil. Ama tek tanrıya tapmaktan sorumludur. Çünkü yedinci surenin yüz yetmiş ikinci ayetinde şöyle der. Dikkatle dinle lütfen. Hatırla, Rabbin Adem'in soyundan gelen herkesi toplamış ve onlara kendileri hakkında şahitlik ettirmişti. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hepsi de evet biz şahitlik ediyoruz dediler. Şimdi bu cümleyi dikkatle dinle. Böylelikle diriliş gününde biz bunun farkında değildik diyemezsiniz. Hepimiz bu dünyaya gelmeden önce tek bir tanrıya tapmak üzerine tan- söz verdik Rabbimize. Biz diriliş gününde valla benim haberim yoktu, ben bilmiyordum diyemeyiz. Tek tanrıya tapmak doğal bir içgüdüdür ve e, kişi buna doğal olarak ulaşmalıdır. Ya bak yedinci surenin yüz yetmiş ikinci ayeti der ki, tekrar okuyorum ve bunu da artık bitiriyorum. Kadir, Kadir'i uykuya gönderelim. Hatırla, Rabbin Adem'in soyundan gelen herkesi toplamış ve onlara kendileri hakkında şahitlik ettirmişti. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hepsi de evet biz şahitlik ediyoruz dediler. Şimdi bu cümle önemli. Böylelikle diriliş gününde biz bunun farkında değildik diyemezsiniz. Evet. Ee, biz ilk günahla düştük, şirk günahıyla. Bu dünyada şirkten temizlenmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar, her günahı Tanrı bağışlayabilir. Ama şirk günahıyla ölürseniz, ki putperestlik e, gerçekten e, sinsi bir günahtır. Yani gizli putperestlik bile olabilir. Her şey sizin putunuz olabilir. Zannetmeyin ki ben hadislere inanmıyorum, ben peygamberi putlaştırmıyorum, sadece Kur'an'a uyuyorum. Tamam ben artık şirk koşmuyorum, kurtulacağım diye düşünüp gevşemeyin.